Böyle şık, zarif duruyor. Gördüğünüz gibi kendinden desenli. Aynı dantel gibi duruyor ama böyle evet görünüyor. Çok güzel duruyor. Sade olduğu için bu modeli seçtim. Evet, bu da tatlı tabağı. Böyle. Bu da çorba tabağı. Böyle. Ne o kadar fazla derin ne de yuka, yani tam kararında bence. Sade dediğim gibi güzel duruyor. Bu da yemek takımı. O kadar şey değil, çukur değil. Gördüğünüz gibi. Bence tam böyle güzel. Anne. Evet arkadaşlar, böyle bütün olarak görünüşü de böyle. Gerçekten çok güzel duruyor. Böyle sade. Ben böyle sade takımları daha çok beğeniyorum. Böyle çeyiz almayı düşünenlere tavsiyem. Böyle sade, her şeyle güzel uyumlu oluyor. Gayet güzel, şık duruyor. Evet arkadaşlar, bu da servis takımı almıştım. Böyle. Evet arkadaşlar, böyle. Küçük yani böyle ölçmeye kalırsak bir karış anca. Küçük ama bence gayet güzel. Böyle çömçesi falan da gayet güzel. Bunları beğeniyordum. Bunları Trendyol'dan bayağı bir hesaplıya aldım. Benim çatal bıçak takımım var. Onlarla takım yapmak istedim. Bu yemek takımının yanında böyle Güzel, hoş duracağını düşündüm. Şimdi çatal bıçak takımımı da göstereyim size. Evet arkadaşlar, bunlar da çatal bıçak takımı. Böyle bunları yeni aldım ama çatal bıçak takımımı kullandım birkaç kere. Burada hatta su lekeleri kalmış çatalda. Böyle bunlarla beraber çok güzel duracağını düşündüm. Yemek takımım da öyle. Takım yapmak için misafir takım seti. Bunları aldım. Bunlar da Trendyol'dan ama yurt dışından geldi. Buralarda belli markalarda bayağı bir pahalıydı. Ben sadece 600 TL'ye almıştım bu bıçak, çatal bıçak takımını. Bu da 350 TL'ydi. Bunu da aynı şekilde indirimde almıştım. Servis takımını. Yemek takımını da 4 milyar küsürdü galiba ama tam hatırlayamıyorum. Oldu çünkü biraz yeni açtım.
Anne dit dit dit.
Dit dit. Bıçak annem, uf. Uf, bırak. Uf uf, evet.
Anne.
Arkadaşlar, kendime aldığım hediyelerim. Yani tencere bu kadar bir insanı sevindirebilir. Evet, böyle küçük, en küçük boyunu aldım. Yani 20 santim çorbalık falan, çorba falan yapmak için bence gayet iyi. Bunlar da büyük 24 santim. Bu da pilav karnıyarık tenceresi. Bu da oğluş. Bayağı bir indirim vardı. Bu arada bu Schafer'ın böyle 24. Evet. 24. Öbürü kaçmış? Evet, bu da 20. Ya burası 2 milyara falan denk geldi. 2-2,5 olması lazım. Yine bakar ekrana yazarım ama ben bayağıdır istiyordum. Aslında tencerelerim var ama döküm istiyordum. Büyük aldım bilerek. Bunun ikisini bir almıştım. Daha sonra tekrar indirime girdi. Bunun ikisini de öyle aldım. Çünkü büyükten bir daha istiyordum. Böyle bu şekilde. Çok güzel bence. Ne ağır ne hafif. Lava var. Lavan kadar falan ağır değil. Ama ideali bence. İdeali güzel. Ben o kadar ağır zaten istemiyordum. Bunlar gayet güzel bence.
Evet arkadaşlar. Bu da sonuncusuydu. Böyle çöp kovası aldım. Böyle kullanışlı duruyor ama nasıl olacak bilmiyorum. Böyle dolaba takılıyor buradan. Burası biraz daha uzun olsaydı dolap içine de girebilirdi ama dolap dışında duruyor. Ben aslında dolap içine girmesini istemiştim. Buradan aslında bir mağazadan aldım. İndirimli bir yer vardı. Ucuzluk vardı daha doğrusu. Oradan aldım. Böyle kullanışlı aslında, bayağı bir iyi duruyor. Böyle basit. Böyle. İnternette daha hesaplıymış. Ben buradan görünce beğendim, aldım ama burası biraz daha uzun olsa iyi olurdu. Gördünüz, bayağı bir öteberi aldım. Daha da kargoda olanlar var. Gelince onları da gösteririm inşallah. Yani resmen bütün eşyaları değiştirdim. Yeniden çeyiz düzüyor gibi oldum. Böyle. Hepsi çok güzel oldu. Parça parça almaya çalışıyorum. Umarım size de iyi bir fikir olmuştur. Dediğim gibi diğerleri hiç iyi olmuyor. Benim çöpümü görmüşsünüzdür, çöp kovamı. Her tarafı böyle içine giriyor kırıntılar falan. Oralar çıkmıyor. Böyle size tavsiyem düz bir şey alın. <laughs> Ben de bu arada sürekli böyle hoşuma gitti oynayıp duruyorum. Böyle bir şey alın, dümdüz böyle daha iyi güzel oluyor. Benim önceki çöp kovam dediğim gibi böyle. Buralarda gördüğünüz gibi çok kırıntılar var. Bunlar çıkmıyor. Kürdanla tek tek uğraşmanız gerekiyor. Bu zaten kenarı kırıldı. Bu atılacak ya da köyde dışarıda kullanmak için falan olabilir. Burada da çekirdek kabukları kalmış. Çöpü bıraktım biraz önce, kapının önüne aldım. Kapıcı çöpümüzü aldı. Alacak daha doğrusu. Dediğim gibi böyle bir şey almayın sakın. Buralardan çıkmıyor. Gördüğünüz gibi çok kötü duruyor. Tek tek sürekli kürdanla temizlemeniz gerekiyor. Böyle düz, böyle pürüzsüz bir dokusu olsun. Benim tavsiyem öyledir. Rengine istediğiniz rengi alabilirsiniz. Ben gri seçtim. Beyaz da aslında beyaz istiyordum ama beyazı da sürekli silmeniz gerekiyor. Onun için En ufak bir şeyi belli ettiği için bunu tercih ettim. Umarım size güzel bir fikir olmuştur. Aldıklarım ya da söylediklerim. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.